Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size katmer poğaça yaptım. Gördüğünüz gibi kat kat çok leziz bir poğaça oldu. Bunu sabah kahvaltısında misafirleriniz geldiğinde ikram edebileceğiniz bir tarif. Tarifime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim tuşunu açıp her daim haberdar olursanız, beğeni yaparsanız, videonun başından sonuna kadar izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yarım paket yaş maya, 1 çay bardağı ılık suyumuz, 1 çay bardağı sütümüz, 1 yemek kaşığı da şekerimizi ilave edip karıştırıyorum. Şimdi bir yumurtanın akı içine sarısını da dışını ilave edeceğim. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. Unumu biraz ekledim. Bir çay kaşığı da tuzumu ilave ettim. Unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Unun kalitesine göre az veya çok gidebilir. Toplamda 3 su bardağı un gitti arkadaşlar. Şimdi bunu masamın üzerine alıyorum. Şöyle 5 dakika kadar yoğuracağım. Hamurumuz yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi leğenimizi alalım. Üzerini unlayıp üstünü kapatıp 1 saat mayalamaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Şimdi havasını alıyorum. Masamın üzerine ilave ediyorum. Şöyle güzel bir dakika yoğuruyorum. Hamurumuzu 10 eşit beze yapacağım. Büyüklükleri aynı olacak. Bezemizi bir tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Hepsini bu şekil 10 tanesini de açacağım. Arkadaşlar 10'unu da açtım. Üzerine biraz tereyağı süreceğim. Şöyle yağlayacağım. Üst üste bunları yağladıktan sonra üst üste her katına yağ süreceğim. Şu şekil.
Yağlıyorum. Tekrar ikincisini alıyorum. Üstüne koyup tekrar bunu da yağlayacağım. Hepsini bu şekilde devam edeceğim 10 taneye kadar. Arkadaşlar onun da üst üste koydum. Elimle şöyle bastıracağım. Sonra oklava yardımıyla bunu büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Ara ara çeviriyorum. Arkadaşlar yuvarlak bir şekilde açtım hamurumu. Şimdi tam şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Buradan da tam ortadan ikiye böldüm. Şimdi bunu da şöyle ikiye bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Ve tekrar ikiye. Öbür parçalarımı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle ve şöyle bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle rulo yapıyorum. Şu şekil. Şöyle biraz genişleteyim. Ve tepsimize bunların hepsini düzeceğim. Diğerlerini de katlıyorum. Bu şekilde hepsini katlayacağım.
Arkadaşlar, katmer poğaçamın sarısının içine, yumurta sarısının içine biraz sıvı yağ ilave ettim. Sürdüm. Şimdi de çörek otuyla susam birleştirip ekeliyorum. Önceden ısıtılmış 75 derece fırında 10 dakika pişiriyorum. Ondan sonra 180 dereceye çıkarıp pişirmeye devam ettireceğim. Sevgili arkadaşlar, katmer poğaçalarım pişti. Yumuşacık, gördüğünüz gibi çok güzel bir poğaça oldu. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.